Evet. Yanlarında Chico yok. Onları öldürebiliriz değil mi Alman kurdu? Evet. Ben de onun babasını arıyordum. Tam da öldürmelik değil mi? Evet, tam öldürmelik. Ama onların ikisini ben öldüreceğim, tamam mı Alman kurdu? Sen onları yarala. Tamam, sen nasıl istiyorsan. Gel. Onlardan hesap soralım. Lan falçata. Hatırladın mı lan beni? He? Lan Alman kurdu. Tyson. Lan hepinizi öldürürüm lan, yaklaşmayın. Lan ben seni yere çökertmedim mi lan Alman kurdu? Sen kimsin beni yaralayacaksın? Sakin olun da sana ne oldu lan böyle? Lan senin gözlerin kızarmış. Artık sinirliyim. Kendim için yaşayacağım artık. Lan siz beni mi döveceksiniz lan? Efsanevi Alman kurdu diye geçiyorum lan ben. K9 Entim kampından tut, ormanlardan tut, çoban köpekliği yaptım, arenalara çıktım lan. Lan benim hayatım sizin hayatınıza bedel lan. Kimsiniz lan siz? Ulan ben de arenalara çıkacağım. Bak 6 aylık olmama rağmen seni güç getirebiliyorum. Büyüyünce seni öldüreceğim. Anladın mı Alman kurdu? Ulan seni de öldüreceğim, babanı da. O biraz zor aslanım. Yani sen bir falçataya... Lan yeter artık. Yetmez beyler. Çok büyük bir şeye bulaştınız. Benim çetemi dövdü bu ufaklık. Nasıl yaptığını bilmiyorum ama bir şekilde dövdü. Bu son güneş bakımınız. Bir daha göremeyeceksiniz. İyi bakın. Baba, galiba sonumuz geldi. Evet ufaklık. Dur. Oğlunu öldürmeyelim bence. O daha yavru.
Ne ala?
Tamam. Babasını öldürelim o zaman. O bize acı çektirdi. Öldür Tyson kardeş. Zevkle. Baba. Lan siz benim babamı öldürdünüz lan. Size yaşatacaklarım imkansızlıklarla dolu olacak. Ulan ne yaparsanız yapın artık beni yenemezsiniz lan. Yenemezsiniz. Ama yenerler. Bir süre sonra kızgınlığım geçer. O yüzden kaçmalıyım. Ulan intikam alacağım lan. İntikam. Hatta bugün. Hatta bu bölüm. İntikamımı şu an alacağım.
Neyi intikam şimdi almamı istiyorsanız 4 like alın. Atın bu videoya. 3 kere aynı anda intikam alacağım bunlardan. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoya başladık. Şimdi Mike'ın babası yani Falçata maalesef öldü. Tyson ve o efsanevi Alman kurdu sayesinde. O Alman kurdu zaten imkansızlıklar içerisinde yaşamış. Babası annesi aynı anda öldürülmüş bir hayvan tarafından. Ama o hayvan kim ve şu an gelebilir. Ama yaşattıkları arasında bir şey söyleyemem. Çünkü hikayelerini anlatacaklar. Hadi izleyip görelim. Evlat. Sen anlat bakalım. Senin hikayelerin nasıl bir şey? Tyson kardeş. Benim hikayelerim tamam, gel. Otur şöyle. Tyson kardeş. İlk önce ben bir anda doğdum. Sonra bu falçata var ya. Bizim evine baktım. O zamanlarda ben o 3 yaşındaydı. Hala büyüktü. O zamanlar güçlüydü. Gençti. 3 yıl önceydi. Sonra ben tek yaşamaya başladım. K9 kampına alındım. Sonra arenalara çıktım. Sonra çöpe atıldım insanlar tarafından kaybettikten sonra. Sonra bir tane K9 insan aldı beni yanına. K9 kampına götürdü. Bir daha eğitim aldım. Ama K9'luk yapamadım. Sonra beni attılar orada. Sonra yine arenalara çıktım. Ama bu sefer çok başarılıydım. Çünkü o K9'dan aldığım eğitimleri o köpeklere karşı sergiliyordum. Kardeş biraz zor anlattın ama olsun. Üzücüymüş hikayeler. Eski dostum. Biraz boyun küçük ama olsun. Benim bir tane düşmanlarım var. Sen de bayağı güçlüsün biliyorum kangalsın. Gel intikam alacağız onlardan, tamam mı? İkimiz de yavruyuz ama güçlüyüz. Bak oradalar. Öldürebilir miyiz sence? He? Öldürmek ne kelime? Süründürürüm ben bunları. Lan lan siz kimsiniz lan benim arkadaşımın babasını öldürdünüz? Ha? Çocuk ulan yavru sen kimsin? Bir pati korum ölürsün lan. Lan sen kimsin lan? Velet ha? Hiçbir şey bilmeden saldıramazsın. Yo saldırırım. Lan ben onun kuzeniyim lan. Ulan siz kimsiniz? Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bomba gibi bir bölümün daha arkasına yani gibi geride bıraktık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mike'ın arkadaşı geldi ve yavru olmasına rağmen o Tyson'la efsanevi Alman kurdunu dövüyor. Maşallah diyelim. 41 kere maşallah.
Bir dahaki bölüm acaba ne olacak? Hadi görüşürüz. Bu arada beğeni atmayı unutmayın lan, bir beğeni atın. 3-4 beğeni atın oğlum. Beğenilerimiz yok. 2 beğeni geliyor en fazla. 100. Bak bir tane videomuz 100 izlendi. 2 beğeni geldi. Helal, bir abone olun. Bir like atın yeter bana. Hadi Allah'a emanet.